Bugün size bir terbiyeli bir havuç çorbası, bir de mac and cheese yapacağım. Hadi gelin beraber başlayalım. Bir kaşık tereyağı. Havuçlarımı atıyorum. Et suyumu ekliyorum. Çorbam kaynıyor. Biz de şimdi meyanesini yapalım. Yoğurt. Un. Yumurta. Çorbadan bir kaşık alıp temperliyorum. Çorbamı temperliyorum. Tuz. Karabiber. Üzerine tel şehriye kavuruyorum. Biraz da adaçayı. Çorba hazır. Şimdi mac and cheese'e başlayalım. Krema. Bir kaşık rokfor. Makarnasını atıyorum. Bolca peynir. Biraz tuz. Karabiber. yirmi beş gündür beni yarı yolda bırakmayan borcama koyuyoruz. Yemeklerimiz hazır. Afiyet olsun.